Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta bunun gibi bir ok fırlatma makinesi yapmayı göstereceğim. Başlayalım. İlk olarak bunun nasıl çalıştığını gösteriyorum. Burayı açıp kapadığınızda buradaki şalteri böyle okumuzu fırlatıyor. Dörtlü yaptım ben. Bakın. Şu an ihtiyacımız olan malzemeler. İstediğiniz herhangi bir blok. Ben meşe ağacı tahtası kullanacağım. Dağıtıcı. Dağıtıcı. Redstone. Bu kadar. Bir de ok lazım arkadaşlar. Ben dörtlü yapacağım için dört tane altmış dörtlük ok alacağım. Şimdi başlayabilirim. İlk olarak burada gördüğünüz gibi şöyle bir alan yapıyorum. Arka kısım için. Ardından şöyle buraları bu şekilde yapıyorum. Arkalarını şuraları dolduruyorum. Buralara ikili olarak dağıtıcılarımı koyuyorum. Ardından etrafını dağıtıcılarla saracağım. Ama iki dakikalık şöyle. Şunların üstünü sarabilmek için böyle bir tahta bloğu veya başka bir bloğu üstüne koymamız lazım. Seçtiğiniz bir bloğu yani. Bu şekilde etrafını sardık. Sonra böyle yapıyoruz. Ve buraya unutmuşuz, şalter alıyorum. Şalterimizi koyuyoruz. Sonra dağıtıcılarımızın içine oklarımızı koyuyoruz. Böylece ok atabilecekler. Oklarımı koydum. Şimdi yapıyorum ve bakın arkadaşlar, burada tam olduğu yeri neredeyse isabet etti. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.